Merakla beklenen isim açıklandı. Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum oldu. Peki Murat Kurum kim? 7 Mayıs 1976 yılında Ankara'nın Çankaya ilçesinde dünyaya gelen Murat Kurum, memur bir ailenin oğlu. Annesi Kızılcahamam'da ev hanımı Satı Kurum, babası Konyalı inşaat mühendisi Mehmet Kurum. Murat Kurum'un Dilek isminde ablası, Didem isminde de bir kız kardeşi bulunuyor. Başarılı bir öğrenim hayatı geçiren Murat Kurum, üniversitede baba mesleğinden devam ederek mühendis olmak istedi ve Selçuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliğine girdi. Murat Kurum 1999 yılında Türkiye'nin Marmara depremiyle sarsıldığı bir dönemde üniversiteden mezun oldu. O tarihten itibaren de öğretmen eşiyle birlikte yaşam mücadelesi başladı. Yüksek lisansını kentsel dönüşüm alanında yapan Murat Kurum, 1999-2005 yılları arasında Türkiye'nin farklı yerlerinde onlarca farklı şantiyede çalıştı. Kamuyla 2005 yılında TOKİ'de Uygulama Daire Başkanlığı'nda uzman olarak çalışmaya başladığında tanıştı. Kariyer basamaklarını adım adım çıkan Kurum, 2006-2008 yıllarında TOKİ İstanbul Uygulama Daire Başkanlığı Avrupa Yakası Uygulama Şube Müdürlüğü, 2009-2018 yılları arasında Emlak Konut Genel Müdürlüğü görevlerini üstlendi. Emlak Konut'ta Cumhuriyet tarihinin en büyük iki halka arzı onun döneminde gerçekleşti. Kurumun Emlak Konut'taki başarısı onu kabineye taşıdı. 2018'de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin ilk kabinesine Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak atandı. Bakanlık görevi boyunca birçok afetle karşılaşan kurum, afet bölgelerindeki özverili çalışmalarıyla da gönüllere kazındı. Onun döneminde 46 bin afet konutu sosyal donatı alanlarıyla birlikte şehirlere kazandırıldı. Asrın felaketinin ardından 58 gün bölgede kalan kurum, afetzedeler için geçici yaşam alanları kurdurdu, 180 bin afet konutunun yapımını başlattı. Murat Kurum, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan ayrılmasının ardından Çevre Komisyonu Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili olarak çalışmalarına Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında devam ediyordu. Kurum bugün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için mücadele edecek.